Yarın Şok Market'e gelen aktüellere hep birlikte gelin bakalım. on Aralık Çarşamba günü Emsa'nın altı kişilik kahve fincanı takımı geliyor. yedi yüz kırk dokuz T L fiyatı. Bu şekilde e, pasta sunumları geliyor. iki yüz otuz dokuz T L fiyatı. Rakle'nin e, böyle sunumluk e, bardakları geliyor. Bunun fiyatı ise adet fiyatı yetmiş beş T L. Pasta tabağı geliyor. Dörtlü pasta tabağı. E, bunun fiyatı ise dört yüz doksan dokuz T L. Bu şekilde küçük kasesi de geliyor. Bunun fiyatı ise Portland marka. Bunun fiyatı üç yüz doksan dokuz T L. Üçlü ölçü kabı geliyor. Bu şekilde gösterdiğim gibi fiyatı yüz kırk dokuz T L üç tanesinin. İkili e, bu şekilde kulplu bardak geliyor. Bunun fiyatı ise yüz kırk dokuz T L. Mehtap markasının e, üçlü farklı şekillerde kek kalıpları geliyor. Turta kabı geliyor. yüz doksan dokuz T L fiyatı. Kullananlar varsa yor-, memnun musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir de bu şekilde e, krep tavası geliyor. iki yüz kırk dokuz T L fiyatı, yine Mehtap markasının. Pankek tavası geliyor. dört yüz doksan dokuz T L. E, bu şekilde çırpıcı geliyor. otuz dört lira doksan beş kuruş fiyatı. Diğer aktüeller videonun devamındadır. Bu ve bu tarz videolar için bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.